Of, havada bayağı bir soğudu ya. Bu ne soğuk böyle? Hı, o ses neydi? Hı, arkamda biri var sandım. Neyse. Hı, o neydi öyle? Allah'ım ne oluyor? Kafayı yemek üzereyim. Of, ödüm koptu ya.
Ha? Evladım iyi misin? Ne yapıyorsun burada?
İyiyim amcacım, sağ ol.
Evladım pek iyi görmedim seni. İstersen gel bir çay ısmarlayayım.
Yok amcacım, iyiyim ben. Sağ ol yine de. Arkadaşlar çok heyecanlı bir yerdeyiz. Devamı için lütfen abone olmayı unutmayın. Desteğini göster, bu tarz videolar devam etsin. Eğer ki bu videoya 50.000 like gelirse sonraki bölümde çok heyecanlı olacak. Şimdi abone olduysanız ve like attıysanız kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hı? Amca iyi misin?
İyiyim evladım iyiyim. Hadi iyi geceler sana.
Sağ ol, sana da. O gördüğüm neydi ya öyle? Yorgunluktan herhalde. Neyse eve gideyim. Oh be, sonunda eve geldim.
Kerem!
Hı! Aslı aşkım ne yapıyorsun sen? Ödüm koptu.
Pardon aşkım, korkutmak istemedim. Kerem hadi gel aşkım, film falan izleyelim.
İyi tamam izleyelim. Biraz yorgunum ama seni kırmayayım aşkım. Ya ben eve gelene kadar yağmur yağıyordu, şimdi yağmur durdu. Şuraya baksana aşkım, dışarıda bir tane yağmur damlası yok. Ben eve girene kadar hızlı bir şekilde yağmur yağıyordu.
Kerem aşkım şanssızlık işte. Neyse filmimizi izleyelim. Bu film çok güzel bak.
Neyse aşkım, bu film güzel gibi, bunu izleyelim.
Evet bir tanem, güzel bu.
Kampa geldiğimiz iyi oldu.
Evet ya, ara sıra yapalım böyle şeyler.
Hı? Şu arkadaki ne? Gördün mü Aslı?
Gördüm aşkım orada.
Olamaz, şu yaratık insanlara saldırıyor.
Buraya kadar.
Aşkım şu filmi değiştirelim ya, çok korkutucu.
Ya Kerem dur, izliyoruz işte. He? Kerem aşkım sıra sende.
Hı! Aslı hayır, bu ne böyle, ne oluyor? Ne oluyor bana? Hayır.
Kerem aşkım ne oluyor, iyi misin?
Hı, Aslı ama bu sensin.
Kerem ne oldu aşkım?
Ya neyse bir şey olmadı. Ben biraz yorgunum, artık yatıp uyumak istiyorum.
Tamam aşkım, iyi geceler.
Sana da aşkım. Bugün çok yoruldum ya. Ondan dolayı herhalde bu gördüklerim.
Ha, of ağzım kurumuş ya. Aşağı bir su içmeye ineyim. Oh be, yatayım artık. Boğazım kurumuştu ya, iyi geldi. Çok yorgunum. Hı, ne oluyor? Hayır, bu nasıl oluyor? Olamaz. Sen nesin? Olamaz. Bu evde kötü şeyler oluyor. Olamaz, yeter artık. Nedir bu böyle gördüklerim? Bıktım artık, yeter. Uyanın çocuklar. Aslı, aşkım uyanın. Bu ev lanetli. Lütfen Aslı, çocuklar aşağı gelin çabuk. Bu ev lanetli.
Bu babanızın sesi, çocuklar koşun çabuk. Bebek asker hadi.
Geliyorum.
Kerem aşkım geldik aşkım. Ne oluyor Kerem, iyi misin aşkım?
Hayır, iyi değilim. Bu ev lanetli.
Hadi gel baba, bir şey yok, korkma.
Yukarıda gördüklerimi görseydiniz böyle demezdiniz.
Kerem aşkım yorgunluktan film izlerken de aynı şeyleri yaptın.
İnşallah yorgunluktandır.
Hadi aşkım artık yatıp uyuyalım, boş ver.
İyi tamam, hadi gidelim. Çok kötüydü ya. Korkuyorum artık.
Hadi Kerem kolay gelsin aşkım.
Sağ ol aşkım.
Ben de çocukları okula göndereyim, hemen geleceğim merkeze.
Tamam aşkım, sorun değil. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
He? Şu yaşlı adamı biliyorum. Dün bana yardımcı olan adam. İşte gidiyor. Ne iyi birisi ya. Dün beni yerden kaldırdı. Neyse artık merkeze doğru gideyim. Hı, ne oluyor? Hırsızlar! Hanımefendi iyi misiniz?
Çantam gitti, yardım edin.
Tamam tamam. 45-40'tan tüm ekiplere bir şüpheli araç var. Çabuk önünü kesin. Koyu yeşil bir araç şehrin çıkışına doğru gidiyor. Çabuk. Şehirden çıkmasına izin vermeyin.
Anlaşıldı komiserim, peşindeyiz.
Durun durun, beni de alın çabuk.
Komiserim biz peşinden gidiyoruz, arkamızdan gelin siz de.
Tamam tamam, dikkatli olun. Silahları olabilir. Tekrar ediyorum, silahları olabilir. Hadi hadi, daha hızlı daha hızlı.
Komiserim ormanlık alana doğru girdi.
Arkasından girin çabuk. Biz de şu anda sizin arkanızdayız.
Anlaşıldı komiserim, giriyoruz.
Hadi bas gaza. Kaçırmayalım şu hırsızları. Hadi in arkadaşlar.
Komiserim, araba durdu şurada.
Çabuk çabuk, ormanlık alana kaçıyorlar galiba. Hemen park edin arabaları. Bu ormanlık alanda yakalayacağız onları. Şu tarafa doğru kaçmış olabilirler. Şurada çadırlar var. Bu çadırları bir yerden hatırlıyorum ben ama. He? Olamaz. Ne oluyor bu havaya böyle? Yağmur da başladı. Hemen yakalayalım şunları. Hadi arkadaşlar arkamdan gelin. Nerede bunlar? Nerede? Hı? Hayır! Ne oldu size? Durun! Yaklaşmayın! Hayır! Ne oluyor? Bu bir kabus! Yaklaşmayın! Durun! Hı!
Evladım sakin ol. İyi misin?
Hı? Neredeyim ben?
Evladım yoldan geçerken baygın gördüm seni. İyi misin?
Nasıl yani? Hırsızlar nerede?
Ne hırsızı?
Arabayla kaçan hırsızlar. Hayır, bu nasıl oluyor? Şu ana kadar yaşadıklarım hayal miymiş yani? Az önce bir kadının çantasını çaldılar. Hırsızları kovalıyordum ben.
Evladım vallahi ben hırsız falan görmedim. Tek amacım sana yardım etmek, inan bana. İstersen gel evimde sıcak sıcak bir çay içelim, ne dersin?
Hayır amca, ben seni de hatırlıyorum. Yalan söylüyorsun bana. Seni daha önceden ben görmüştüm, eminim.
Evladım ben buradan geçiyordum. Seni yerde yatarken gördüm. Bayılmışsın. Yardım edeyim dedim.
He tamam amcacım, sağ ol. Neyse ben artık eve gideyim. Üf, ne oluyor bana ya? Hepsi hayal miymiş? Neyse eve gideyim artık.